Tabii burada son olarak ifade etmek istediğim husus, İsrail'le ticaretin devam ettiğine dair endişelerimizin olduğu hususudur. Evet, Sayın Mahmut Abbas'ı davet ediyoruz, alkışlıyoruz, konuşturuyoruz. Sözlü olarak iktidar da bu meseleye sahip çıktığını ifade ediyor. Ancak burada çok ciddi iddialar var. Yunanistan üzerinden bu ticaretin yapıldığına dair basında yer alan iddialardan endişe duyuyoruz. Soykırımcı İsrail'in Türkiye'den kalkan gemilerin önce Yunanistan'a, ardından da İsrail'e gitmesi yoluyla halen daha buradan desteklendiğinin ifade edilmesi. Bununla ilgili yabancı basında, hatta İsrail basınında çıkan haberlerin Türkiye tarafından yalanlanmaması bu endişelerimizi daha da arttırmaktadır. Ayrıca yasaklanan malların Filistin bölgesine kurulan şirketler aracılığıyla İsrail'e gönderildiğine ilişkin de çok ciddi iddialar var. Bildiğiniz üzere İsrail'le ticaret yasağının ardından birdenbire Türkiye'nin Filistin'e olan ihracatı Temmuz ayında geçen yılın Temmuz ayına göre on iki kat arttı. Bu hayatın olağan akışına aykırı bir durumdur. Bir senede bu ihracatın birdenbire İsrail'le olan ticaretin kesilmesinin hemen arkasından bir de on iki kat artması dediğim gibi mantıklı değildir. Kaldı ki Filistin'de şu anda hayat neredeyse özellikle Gazze bölgesinde durmuş. Büyük bir sıkıntının içerisindeler. Böyle bir ihracatı yapabilmelerini mümkün görmüyoruz. elli dört kalem ürünün, satışı yasaklanan elli dört kalem ürünün Filistin'e gönderiliyormuş gibi yapılarak İsrail'e gönderildiğine ilişkin çok ciddi iddialar var. Bununla ilgili birkaç rakam daha vereceğim. Filistin'e çimento ihracatı yüzde dört yüz altmış üç bin artıyor. Çelik ihracatı yüzde elli bir bin artıyor. Maden ürünlerinin ihracatı yüzde otuz beş bin artıyor. Filistin'e otomotiv ihracatı yüzde beş bin artıyor. Ve toplamda da ihracatımız Filistin'e birdenbire bir senede on iki kat artıyor. dokuz nokta üç milyon dolardan yüz on dokuz nokta yedi milyon dolara geliyor. Bu iddiaların mutlaka iktidar tarafından araştırılması ve gerçeğin ortaya konulması, böyle bir şey varsa da bu ayıbın mutlaka durdurulması, bu ihracatın kesilmesi, önlenmesi gerekiyor. Böyle bir ticaretin hele ki soykırımın yaşandığı bir Filistin'de bugün olmasının mümkün olmadığı çok açık. Bununla ilgili iktidardan cevap bekliyoruz.